Kendi resmi işim alıkoydu. İkincisinde de validem ihtiyar benim, 84 yaşında İstanbul'da akrabaları ziyarete gitti. Beni istedi, ona gittim bir haftalık. Onun için pazar günü döndüm. Pazar günü de öğleden sonra döndüğüm için aranızda bulunamadım. Cenab-ı Allah öyle istedi, öyle oldu. Şimdi önümüz biliyorsunuz hakiki İslam'ın dostu yanaşıyor. Bazılarına dostu yanaşır, bazılarına da bazıları da dostuna yanaşır. Ya biz Ramazan'a yaklaşıyoruz, ya Ramazan bize yaklaşıyor. Bu kelimenin üzerinde aklı erenler, bel kemiğinden düşünmeyenler için ciltlerce kitap yazılacak mana ve sır gizlidir. Biraz düşünürsünüz. Ya Ramazan bize yaklaşıyor, ya biz ona yaklaşıyoruz. Bazıları Ramazan'a yaklaşır, bazılarına da Ramazan yaklaşır. Kelimeler insan diline geldiği zaman her mana ifade edilmez. Eldeki malzeme, kafadaki fikirleri söylemeye kafi değildir. Cenab-ı Allah böyle murad etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bile biliyorsunuz bir ayetin hadisi peygamberiyle sabittir. 7 türlü manası vardır. Bir ayet okursunuz, evet şöyle diyor. Bu ayet bizim herkesin anlayabileceği manadır. Onun biraz daha yakınına gittiğiniz zaman mana bambaşkalaşır. Daha yakınına gittiğiniz zaman daha yakınına, daha yakınına, 7. manayı bilen zaten söyleyemez. Çünkü lisana girmez o mana. Mesela sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da ok atıyor biliyorsunuz. Ayet-i kerimede diyor ki onu sen atmadın, biz attık diyor. O halde insan kukla mıdır?
Şimdi derinine gidersen, daha derinine, daha derinine, üçüncü manayı söyledi mi, o zaman şeriat hudutlarını insan geçmiş gibi olur. Fakat geçmez. Bakınız, geçenlerde de size söylemiştim, Hallâc-ı Mansûr'u iki tane büyük veli fetva verdiler kendisine, kafasının vurulmasına. Çünkü Hallâc-ı Mansûr Enel Hak dedi. Ben Allah'ım dedi. Subhanallah, nasıl olur? Cüneyd-i Bağdadi ile Şebeli, bunlar büyük veliler. Bunlar fetva verdiler asılmasına. Fetvayı verenler de Maliki idiler. Cüneyd-i Bağdadi ile Şebeli. Cüneyd'e idamdan sonra demişler ki, yahu sen veliydin. Nasıl olur bu? Senin cübbenin altında ne var demişler Cüneyd-i Bağdadi'ye. Allah'tan başka bir şey yok demiş. Peki niye bunların katline ferman verdiniz? Mahfazatul lişşer'i. Şeriatı muhafaza için. Yani anlamayanları sapıtmamak için. Şurada bir kişi giderken sizin önünüze biri kamayla çıksa, öldüreceksiniz, siz onu öldürseniz. Öldürüyordu beni beyim. Haydi müddü umumiler, mahkemeler, bilmem neler sizi rap diye içeri tıkarlar. Niçin? Yahu beni öldürüyordu bu. Evet ama bütün bu cemiyetin içinde bulunan insanların muhafazasını temin için bu yapılır. Onun için Kur'an-ı Kerim'de de böyle derin derin manalar var. Bunlara Kur'an lisanında, İslam dininde icaz derler. En ince yerleri. Şimdi size misal olarak 2-3 tane bir şeyin iki manasını söyleyeceğim. Bakınız, açıktan anladığınız mana ile daha derindeki mana, daha derindeki manalar neler olacak? Ona başlamadan evvel Cenab-ı Peygamber'in attığı sen atmadın, biz attık ne demektir? O anda Cenab-ı Allah kudretiyle sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ok atmak istidadını alıverdi elinden. An-ı vahitte aldı. Ondan sonra istidadını verdi. O halde kim attı? Cenab-ı Allah attı.
Onun için icazı söylemeden evvel bugün son asırlarda bulunuyoruz. Bizim asırlar 100 sene değildir din asırları. Aklın biçimli sesip de başka türlü bir akıla tahavvül ettiği zamandır. Onun için ahir zamanda yaşıyoruz ey cemaat. Ahirete inanıyorsunuz. İster inanın, ister inanmayın. İster şüphe edin, ister şüphe etmeyin. Vardı deyin, vardı demeyin. Ne derseniz deyin, muhakkak ki kudret hepimizin kafasını yere koyduracaktır. Bir gün bu hengamenin sonu gelecek, toz duman ortadan kalkacak, kimin atlı, kimin yaya olduğu ortaya çıkacak. Koskoca dünyaya hakim olan İskender, İznik Gölü'nün yanında bir harabede yatıyor. Onun için kendinizi kurtarmak isterseniz bu devirde İslam'ın en büyük Tahlisiyye motoru, tahlisiye teyyaresi namazdır. Namazınızı ama doğru kılmıyorsunuz. Git evinde kıl. İmama uyduğun zaman İmam Allahu Ekber demeden gitmeyeceksin. Şurada bir manga çavuşunun önüne geçsen, o emir vermeden bayı ayağını attı mı tekmeyi yersin. Kulun tekmesinden nefer korkuyor da ayağını atmıyor. Sen Allah'ın huzurundasın. İmam Efendi'den nasıl evvel kafanı yere indiriyorsun? Cemaat namaz olmaz. Vallahi de billahi de olmaz. Buradan aşağı inmeyin olmaz. Kendinizi koruyun. Beyhude yatıyorsunuz, beyhude kalkıyorsunuz. İmamdır burada sizin dümen başınız. Semi Allahu limen hamide diyor, yavaş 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 beller iniyor aşağı. Geçen de bir camiye gittim, oturdukları yerde daha secdeye gidiyor, Allahu Ekber diyor, daha imam demeden öteki secdeye gidiyor. Bir akılsız herif, niçin imamdan evvel kalkmıyorsun o halde? Aziz cemaat, bana bir şey olmaz. Sözlerimden para almıyorum. Sizin görmediğinizi gördüğüm için söylüyorum. Allah lillah aşkına.
İslamiyet aşkına, sallallahu aleyhi ve sellem aşkına, İmam Efendi Allahu Ekber demeden kafanızı kıpırdatmayın. Semi Allahu limen hamide dedim. Allahu Ekber demeden kılınızı oynatmayın. Oynatırsanız vallahi de billahi de namazınız fasid. Hayvan gibi yatarsınız, hayvan gibi kalkarsınız. Ve hiçbir Müslümanın da yanındaki huzur ile kılan adamın namazını ifsad etmeye hakkı selahiyeti de İslamiyet'te yoktur. Bu sözlerim belki içinizde olan bazı kitap okuyanlar vardır, bazı softa hocaları dinleyenler vardır, kafasına yerleşmiştir, uyumuştur fikirler. Buradan doğrudan başka bir şey söylenmez, söylenen de Kur'ân-ı Kerim ve Hazreti Resul'ün hadis süzgecinden geçtikten sonra söylenir. Safsata mafsata yoktur. Şüphen varsa yarın kimimiz vefat edecek, kimimiz ölecek, kimimiz rahmet kavuşacağız, kimimiz geberecek. O zaman buradaki vaizin hakikat mi söylüyor, tahrif mi ediyor, o zaman belli olacak. Sizin faydeniz için söylüyorum, namazdan başka bu asırda insanı kurtaracak yoktur. Daha ileri gidiyorum, orucunu, zekatını vermeden namaz kıl.